Neyi bilecekmişim ben Alpay? Ne oluyor?
Bir şey yok Melek, bir şey yok. Alpay saçmalıyor.
<laughs> Saçmalıyorum Halil Efendi.
Ne derdin var yine? Söyler misin? Ne senin derdin yine? Halil söyler misiniz ne oluyor?
Bir şey yok dedim ya Melek. Alpay Bey kızının düğününde yine gerginlik çıkarmaya çalışıyor.
Ya benim öyle bir derdim yok ki. Son derece mutluyum aslında yani. Halil Bey'in bazı sorunları var da. Hani melek dedikçe, öyle onunla konuşacağım dedikçe böyle bir geriliyor, meriliyor bir şeyler.
Ne konuşacaksın benimle peki?
Ne konuşacağım biliyor musun? Çocuklarımın annesi olarak tekrar sağlığına kavuştuğuna çok sevindim. İşte onu söyleyecektim. Ama işte...
Hayırdır baba, ne oluyor?
Bir şey yok oğlum. Sakin sakin konuşuyoruz.
Alpay tamam bak. Benim sağlığım, saatim seni ilgilendirmiyor hiçbir şekilde, tamam mı? Lütfen kimseyi huzurundan etme. Bir de kızının düğününde. Bari bu sefer yapma Alpay lütfen.
Baba hadi. Hadi duydun annemi.
Oğlum bak. <clears throat> Ben son derece sakinim. Gergin olan sizlersiniz.
Tamam. Uzatma o zaman.
Tamam uzatmıyorum ya. Bir şey demedim ki.
Ne oldu baba, bir şey mi oldu?
Hayır kızım, hiçbir şey olmadı. Her şey yolunda.
Bir şey yok kızım.
Annene sana olan iyi dileklerimi iletiyordum. Hepsi bu.
Hadi eğlenmene bak Kerem.
Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Defne! Bakar mısın hayatım?
Evet.
Sorun çıkarma Alpay.
Daha söyleyeceklerim bitmedi Melek.
Peki Alpay. Peki seni dinliyorum. Söyle.
Sevgilim. Melek kusura bakma, biz biraz geç kaldık. Benim doktorda kontrollerim vardı o yüzden. Çok tebrik ederim. Defne de muradına erdi.
Çok teşekkürler Funda. Teşekkürler. Evet Alpay hadi ne söyleyeceksen söyle, misafirlerle ilgilenmem gerekiyor.
Aşkım neden eveleyip geveliyorsun? Söylesene bir tanem.
Biz sizi tebrik edecektik. Nişanlanmışsınız.
Tatlım söyleyeceğim söyleyeceğim de yani bir türlü söyleyemiyorum. Bir gerginlik oldu, ben de anlamadım. Yani söyleyecektim işte. Mutluluklar dileyecektim. Halil'le de bunu konuşuyordum Melek. Değil mi Halil?
Evet.
Ama ne söylesem maalesef hep böyle saçmalıyor gibi gözüküyorum. Neyse ya, size iyi dileklerimi sunuyorum.
Hadi gel Defne'yi tebrik edelim.
Tamam canım.
Tekrar tebrikler.
Bütün mesele bu muydu gerçekten?
İnsanca konuşmayı beceremediği için mesele haline geliyor işte.